Yani Türkfen'le ortaklığımız ne faydalar oldu? Biraz ondan istersen Fatma bahsedelim. Kurumlara yatırımlar arttı. Kurumlar büyüdü. Bizim dışımızda birçok firmaya 20 küsur hastane zannediyorum emin değilim. Satın almak istendi Türkfen tarafından. Biz de çok uygun gördük. Yani iyidir dedik. Ortak olmak istediler. Medical Park hastanelerinin hisselerin büyük çoğunluğunu aldılar ve
28
Yeni
ortak Daha
Nisan.
açılanlarla o
Yeni açılan
şimdi bir tane Ankara iki tane açıldı.
Ankara var, şey var.
Bahçeşehir'e açılıyor bir tane. Benim bildiğim net söylüyorum. Topkapı'ya yapılıyor. İki tane, biri Florya Topkapı olmak üzere var. Yani bu sene 3 tane daha olacak. Yetişirse tabii. Yetişmezse 2016'da 3-4 tane 30 diyelim civarı. Hastanelerin büyük çoğundan Türkfen ortak oldu. Eski ortaklardan da esas kurucular Muharrem Usta Bey ve şeyler devam ediyor. Aldığı için yönetim kurulu kararıyla buranın ismini değiştirelim dedik. Buranın ismini de işte bir 6 ay önce karar verdik. Aslında şirketler birleşeli bir sene oluyor. Şirketler birleşeli bir sene oluyor. Karar verildi ama bizim şeyin dediği gibi, üstadın dediği gibi fiyatlarda çok büyük değişiklikler yoktur. Ufak tefek şeyler olacaktır. Çünkü hastaneye yatırımlar yapılıyor. Burası Medical Park oldu. Diğerleri daha olmadı bizim hastaneler. Onlara bakıyor, çalışmalar devam ediyor. Çünkü şirketlerin birleşmesi hemen olmuyor yani. Yönetim bir defa değişmedi. Aynen yönetim devam ediyor. Halil Narlı Bey yine burada, burası yaşadığı müddetçe Halil Narlı yine başhekim, kardeşiniz, abiniz, hepinizin dostu Doktor Halil Narlı. Şeyden bu tarafa, Beylikdüzü'nden bu tarafa biliyorsunuz kalp cerrahisi yok. İyi bir kalp merkezi yok. Trakya'da doğru dürüst özellerde yok.
Evet.
Silivri'ye ne kadar sürer bu Mustafa söylesin.
Mart ayının içerisinde yoğun bir şekilde başlamış oldu.
Yani bir buçuk ay içinde başlamış oluyor. Net makinalar falan geldi. Anjiyo cihazı falan kuruldu. Kalp cerrahisini kuruyoruz. Biri bu.
İkincisi, Türkiye'nin en iyi ve gelişmiş cihazlarıyla beraber onkolojiyi kuruyoruz. Kanser tedavisini kuruyoruz. Onun da yeri hazır. Çocuklar yapıyor. Yoğun bakımı büyütüyoruz. Zaten kalp cerrahisiyle onkoloji belli başlı hastane içinde bir şey. Yani önemli primer büyük dallardandır. Silivri'de bütün ihtiyacı karşılayacağımıza ben inanıyorum. Ha, bunların yanında mesela KVC kuruldu diyeceksiniz ki KVC falan. Mesela KVC'den şimdiki niyetimiz biz fark almamayı düşünüyoruz. Şu anki niyetimiz. Bir ay, bir buçuk ay içinde ne olur ama bilmem ama yani şu an yarın kurulsa fark almayacağım. Yarın bir gün değil. Fark almadan KVC doğru mudur? Yapıda yok. Ha işte geliyorsunuz siz. Ben yine aşağıdayım. Yine aşağıdaydım. Böyle şeyi gördüm. Hocayı falan arkadan yavaşça çıktım. Yukarı. Efendime söyleyeyim. Aynen devam ediyoruz. Sistem bu. Yani biz yine işin başındayız. Değişen bir şey olmayacak. Ne olacak sadece? Hastanede yeni birimler olacak. Neler olacak? KVC olacak, onkoloji olacak. Efendim daha lüks, daha iyi şeyler olacak, hizmetler verilecek. Sebebi şu, Medical Park artık bir dünya markası oldu. Çok ortaklı bir şirket. Efendime söyleyeyim. Bütçesi büyük, geniş, iyi yönetiliyor. Efendim söyleyeyim. Konu bunlar. Profesyonel hizmet vermek lazım.
Yavaş yavaş isim değişikliği olacak.
O biraz bizim Halil'in ufak tefek şeyi ihmali. Halil Bey'in.
Ha, üniteler büyüdükçe haklı olarak yoğunluk artıyor.
Tabii. Hayır zaten bak. Buraya KVC girdiğinde bir daha sizi davet edeceğim.
Yoğunluk artınca da park sorunu.
KVC girdiğinde sadece Silivri'yle ilgili değil. Tüm Trakya.
Hı.
Ha, bizim biliyorsun interlantımız geniş bir bölge burası. Çok büyük bir bölge.
Dolayı ben buraya geliyorum. Hastanenizi hiç sevmiyorum. Aslında çok iyi eleştiririm beni.
Sağ bağışlayın. İsminiz neydi?
Acil kısmı cidden çok felaket sizin. Yani bu konuda Deniz ben, Deniz Hanım.
İsminiz neydi pardon? Memnun oldum. Deniz Hanım acilde sıkıntı ne onu söyle bana.
En yakın,
Emin not alalım.
çok yakın zamanda yaşanmış olan bir olayı anlatacağım. Bu haber olarak bana geldi ama ben yapmadım. Orada yurt dışındaydım. Yapabilirdim de. En azından beyefendiyi tanışıyoruz. Hani şey de yapmak istemedim işin gerçeği.
Neydi sizin gazeteniz neydi?
Yatırımcısınız. Ben kartımı vereyim size.
Merve Teyze. Ben bu tür şeylerden yalnız bir dakika, bu tür şeylerden memnun oldum.
Saat 4.30'da buraya acile bir hasta geliyor.
Çünkü benim haberim olmuyor.
Ben bilginiz olsun diye aslında anlatıyorum. Hani istiyorsanız daha sonra da anlatabilirim.
Hayır. Yok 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 anlat lütfen. Herkes içinde konuşalım ne olacak. Kartınızı alın. Acilde ne olmuş, hastaya mı bakmamışlar?
Acile gelen bir hasta ve 4.30'da buraya giriş yapıyor. Sizin ambulansınızla geliyor. 6'da hastaya müdahale ediliyor. Ve aile feryat figan. Tanıdığım da bir aile. Ciddi anlamda bir şey yaşamışlar, sıkıntı.
Memnun oldum.
Hasta bakıcı, ben acile geldim müdahale için. Doktorun bana sorması, yani benim doktora derdimi anlatmam gerekiyorken hasta bakıcı benim yerime konuşuyor. İşte şusu olmuş, busu olmuş, filmini çektirdik. En sonunda adamı ben içeriden kovdum.
Yani kadın hastalıkları için geldim ve adam benim yerime konuşuyor.
Şu kartlarımdan geçsene olmayanlara ver.
Doktor müdahale edemiyor. Yani sizin inanın acilde çalışan personelinizi ya ciddi bir eğitimden geçmesi lazım ya yeniden yapılanmasıyla.
Verdim ben. Bu acille ilgili sadece siz değil, birkaç kere daha ben buna benzer ilgisizlikten şey aldım.
Ya acil personelinizin daha sıkı donanımlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Siz söyleyin. Özür dilerim, ilgisizlikten şikayet aldık. Acilde bir çeki düzen vereceğiz. Yani bir kısmını değiştirmemiz lazım. O da hoca sen dinliyorsun değil mi?
Evet, zaten 3 tane doktor değişikliği yaptık.
Başhekim ya.
Son bir ay içinde 3 doktor değişikliği yaptık.
Ha, değişmiş.
O dönemlere denk gelmiş olabilir.
Daha yakın bir olay. 2 hafta olmadı.
İşte yok yok. Yani yeni yaptık yani doktor değişikliklerini yeni yaptık.
Yeni değişen doktorlar bir hafta olmadı.
Bazı memnun olmadığımız doktor arkadaşlarla yolumuzu ayırdı. Herhalde onlardan biri olabilir.
Çay, kahve içen var mı?
Ben çünkü sorunu bildiğimiz zaman biz üstüne
Ben içerim.
Kahve ve çay.
gidiyoruz ya da Mustafa Bey, ben kim
Tabii.
Kahve içenler el kaldırsın.
bilirsek.
Evet içerim.
Umarım bundan sonra olmaz yani.
Az şeker.
Az şey, Atatürk'ün dediğini yap.
Gerekli eğitimler de veriliyor.
Az şekerli al kahve.
Devamlı eğitimdeyiz.
Tamam. Doktorlardan değil de çalışan personel şikayetçi.
Onlara da
Tamam Deniz Hanım sen.
Ciddi anlamda söylüyorum.
şimdi hizmet içi eğitim yapılıyor zaten.
Hani sizi eleştirmek anlamında söylemiyorum.
Yok yok hayır.
En azından bunları bilirseniz kendinizi ona göre düzenleyebilirsiniz.
Ya sağlık işi müsaade eder misin? Ben nereden? Biz ne yapıyoruz? Biz şikayet dosyası yaptık, şikayet kutusu yaptık. Halktan aldığımız şey geçen ona yakın şeyler Cemre'de konuştuk yani orada.
Tabii tabii.
Şikayet hatları oluşturduk, mailleri oluşturduk ki ulaşılsın.
O oluşturduk. Yoksa biz nereden bilelim yani? Çünkü orada ne ben bekleyebilirim, ne bunlar bekler, ne de başhekim. Haklısın.
Bilmemiz lazım zaten.
Sonuçta oradaki insanlar da bizim içimizden insanlar. Onkoloji demek yani biliyorsun o dal demek. Benim geçenler bir yakınım hafiften hastalandı. Bir hafta içinde biz teşhis koyduk. Rektum SEA diye. Bir hafta içinde insanı kaybettik. Bu da değerli eğitimli, genç, daha çok genç. Şöyle kanser çok fazlalaştı. Yani diyebilirim ki belli yaştan sonra 5 kişinin birinde var. Özellikle bayanlarda, bayan arkadaşlarım da orada meme ve rahim SEA'lar çok, pardon akciğer kanseri yaygın. Efendim, her şey işte. Şimdi Kayahan diyorlar ya 2 kere 3 kere yakalandı aynı yerden falan diye.
Tamam. İsteyene versen oradan çay.
O biraz hikaye yani şey öyle gitmiyor maalesef.
Çabuk çözmeye çalışacağız. Hem bir taraftan işleri büyütüp hem de bir sorun olmaması hedefimiz o tabii. Ama olursa da tekrar söylediğim gibi yani hızlı bir şekilde çözmek.
Her şeye rağmen eksimiz gediğimiz olur.
Bir araya geliyoruz.
Ben arkadaşlarla bir görüşeyim dediğimde Mustafa Arkaz ve Halil'in bana aynen dedikleri şunlar. Bunlar 30 senedir beraberim. Bunda anamız babam gibi yani yanımızda büyüdü. Dediler hepsini çok seviyoruz bizim arkadaşlarımız istediğin an. Dedim ya bizim zamanımızda biraz daha resmiydi bu işler. Biz birkaç gün önceden dedim haber ederdik falan.
Biz size yapıyorduk bunu. <laughs> Mustafa Bey'e yapmıyoruz, size yapıyoruz.
Size yapıyoruz.
Yok ya biz önceden haber verirdik böyle hani bir ben şey yapardım böyle kılık kıyafet dikkat ederdim falan tamam böyle eskiden acayip böyle hani siyasette şey bu sohbet şey.
Birlikte aslında çok güzel şeyler çıkıyor. Hayat Bey işte evet İngiltere'den bahsetti.
Köprü yapılıyor mesela.
Tabii Gelişmiş ülkelerin bakıldığında basını da gelişmiş oluyor. Basın gelişmeden ülkelerin gelişmişliğini çok fazla konuşamıyoruz. Silivri de bu konuda çok şanslı. Arkadaşlarımızın hepsi konusunda, işinde çok duayen arkadaşlar. Yıllardır birlikteyiz. Evet, Fatma'nın dediği doğru. Bu köprü buraya çok elzem lazımdı. Keşke arkadaşımız rahmetli olmadan önce yapılsaydı çok daha hoşumuza gidecekti ama demek ki bu işin bu şekli de varmış. Sonuçta çok güzel bir köprü yapılıyor. Hasta, bir kısmı hasta yakını, bir kısmı refakatçi, bir kısmı öylesine hasta olmadan ziyaretine gelen, günlük 3000 insanın geldiği yerde ve bunların büyük bir bölümü de sıkıntı, stres, problem var, problemlerini çözmeye çalışan insanlar, çözemeyip sıkıntıyı büyüten insanlar, kendinde sıkıntı olup bunları dert edinen insanlar.
Hasta ziyaretine geliyor.
Dolayısıyla bu tür mekanlarda sıkıntılar tabii ki olacak.
İstemiyorum ben. Hürriyet'te tabii basının, yerel basın daha ulaşamadı. Yerlere ulaşıyor. Ama bence esas burada işin hakimi bizim yerel basınımız.